Öncelikle hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olarak ve videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. Sonuçlara geçmeden önce dünkü ankete bir bakalım. Ankette çok yakın sonuçlar olduğunu görüyoruz. Hız kesmeden sonuçlara başlayacak olursak Bir Zamanlar İstanbul reytingleri görüldüğü gibi dizi 2.42 total 1, 2.05 AB, ABC 1'de ise 2.40 oran elde etmiş. Dizi açısından iyi oranlar değil. TRT olmasaydı dizi çoktan bu oranlarla finale giderdi gibi görünüyor. Bakalım bu oranlar ikinci sezon için yeterli olacak mı diziye? Arka Sokaklar ise 4.37 reytingle totalde 4. sırada yer alıyor. Diğer gruplarda 1.77 ve 2.38 oran elde ettiğini görüyoruz. Dizi geçen hafta reklam geliri nedeniyle yeni bölümüyle ekrana gelmemişti. Bu haftaki bölümde de pek artışlar görmemişiz. Bakalım haftaya durum nasıl olacak? Sustalı Ceylan ise 5.47 reytingle totalde ikinci sırada yer alırken diğer gruplarda 2.92 ve 4.67 oran elde etmiş. Dizi açısından iyi artışlar geldiğini görüyoruz. Özellikle total grubunda 5.47, ABC1'de de 2 band üzerinde bir artış var. Şu an için iyi oranlar. Bakalım haftaya durumu ne olacak? Kızılcık Şerbeti ise tüm gruplarda zirvede kalmaya devam ediyor. 9.50, 11.36 ve 12.07 oran elde ettiğini görüyoruz. Pembenin beklenmedik ayrılığı vardı. Yine ona rağmen reytinglerde bir artış söz konusu. Belki diğer bölümlerde bakalım bu ayrılık diziyi nasıl etkileyecek, onu göreceğiz. Survivor ise 3.75 reytingle total 9. sırada yer alıyor. Genel olarak 3.59 ve 3.80 dizi açısından, program açısından 3.80 ve 4 bantlar arasında gelen giden oranlar görüyoruz. Gelin ise haftayı 2.85 ile kapattı. Diziden bu hafta 3 bandı oran göremedik. Genel olarak 2.70, 2.80, 2.90 o civarlarda seyretmişti. Kapanışı da 2.85 ile yaptığını görüyoruz. Bakalım diğer hafta dizi açısından ne durumda olacak? Esaret ise 0.78 reytingle totalde 49. sırada yer alıyor. Haftayı böyle kapattı. Dizi açısından genel olarak 0.81 bantlar arasında gidip gelen bir hafta olmuştu. Kapanışı 0.78 ile olmuş. Bakalım diğer hafta nasıl olacak? Genel olarak söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.